Adnan Oktar suç örgütüne yönelik yürütülen soruşturma çerçevesinde İstanbul merkezli dört ilde yeni bir operasyon başlatıldı. sekiz şüphelinin yakalanması için başlatılan operasyonda bazı şüphelilerin gözaltına alındığı belirtildi. Ayrıca aynı suç örgütüne yönelik başka bir mahkemece altmış bir kişi hakkında daha yakalama kararı çıkarıldığı öğrenildi. Suç örgütüyle ilgili İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi ikinci Ceza Dairesi'nce altmış bir şüpheli hakkında tutuklamaya yönelik yakalama kararı verildiği belirtildi. Mahkeme kararı doğrultusunda harekete geçen İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tespit edilen elli iki şahıstan otuz ikisinin yakalandığını bildirdi. İstanbul dışında bulunan dokuz şahısla ilgili çalışmaların devam ettiği aktarıldı. Örgüt lideri Adnan Oktar'ın avukatlarına ait İstanbul'da iki, Ankara'da bir avukatlık ofisinde terör ve örgütlü suçlar soruşturma bürosunda görevli Cumhuriyet Savcıları nezaretinde arama işlemleri devam ediyor.